Yeşilçam'ın gamzeli güzeli, sevilen oyuncusu Bahar Öztan'dan maalesef acı haber geldi. Geçtiğimiz haftalarda bir paylaşım yapan Bahar Öztan, herkese selam ve sevgiler. Uzun zaman oldu yazamadım sizlere. Dün İstanbul'a hastaneye geldim. Benim kıymetli hocalarımın kararı önümüzdeki hafta ameliyat olacağım yönünde. Her zamanki gibi dualarınıza ve sevginize ihtiyacım var demişti. Dördüncü kez kansere yakalanan ve yaklaşık bir haftadır yoğun bakımda tedavi altında bulunan Bahar Öztan, iki bin yirmi üç yılında daha önce üç kez yendiği kolon kanseriyle mücadelesini maalesef kaybetti. Bahar Öztan'ın vefatını oğlu Yiğit Çolak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Usta oyuncu bugün ikindi vakti Şakirin Camisi'nde kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'ndan son yolculuğuna uğurlanacak. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileriz.